Her bir yanı türlü türlü tuzakmış. Bitmiyor dertlerim, yastayım anne. Yüreğim tarumar, hastayım anne. Yüreğim boş yere kendini yormuş. Yaşamak çok çetin, ateşten kormuş. Dünya zindanında imtihan zormuş. Bitmiyor kederim, yastayım anne. Yüreğim tarumar, hastayım anne. Ne yarında, ne bugünde, ne dünde. Açmadı çiçekler hazan gönlümde. Görmedim baharı, fani ömrümde. Bitmiyor sitemim, yastayım anne. Yüreğim tarumar, hastayım anne. Ne sevmeyi bildim, ne sevebildim. Bazı an ağladım, bazı an güldüm. Sanki hiç doğmadım, yaşarken öldüm. Bitmiyor dertlerim, yastayım anne. Yüreğim tarumar, hastayım anne. Tükenmek bilmiyor kelamım, sözüm. Sam yelleri esti, çürüdü özüm. Narin dünyaya kapanır gözüm. Bitmiyor dertlerim, yastayım anne. Yüreğim tarumar, hastayım anne. Yüreğim tarumar, hastayım anne.